Nedim kullandı atışı. Volkan indirdi. Berat. Berat'ın pası Mert Özdestici. Metehan'a doğru oynadı. Metehan. Metehan yerde kaldı. Orada bir oyuncu oyun sürüyor. Şimdi defanstan çıkmaya çalışıyorlar. Bunlar bin dokuz yüz üç oyuncusunda kaldı top. Şimdi içeriye doğru. Berat. Berat'ın şutu çarptı. Altay. Altay iki hamlede aldı topu. Tarafa doğru gönderilen top Beşir. Beşir'den uzun top sağ taraftan içeriye doğru gönderilen top Emre Yıldız karşıladı. Tehlike devam ediyor. Taha. Taha'nın vuruşu az farkla out oldu. Karşılaşmanın ilk önemli pozisyonuydu. Emre Yıldız. Şimdi Mahsun. Mahsun'un pası Berat. Berat'tan Mete. Mert pardon. Mert vuruşu. Şimdi işaret verildi. İçeriye doğru orta tehlikeli. Köşe atış. İçeri doğru orta. Ömer daha çok tehlikeliydi. Nedim'den Oğuz. Oğuz çıktı şimdi ceza alanından uzun gönderdi. Melih karşıladı bu topu. Mahsun atak yaptı. Yerde kaldı. Oyun sürüyor. Hasan. Kaptırdılar. Şimdi yaptı. Gol pozisyonu Volkan iyi vuramadı. İyi bir pozisyondu. Mahsun çok güzel hazırladı pozisyonu. Volkan'dan iyi bir vuruş gelmedi. Out. Melih şimdi kullandı atışı. Selim Ahmet Genç. Tekrar Melih ortası. Gol pozisyonu Mehmet Doğan. Net gol verdi hakem. Sert müdahale etti. Şimdi Mehmet Doğan'a doğru bir top. Hasan Can karşılamıştı. Selim Ahmet'e doğru bir top. Selim Ahmet Genç kontrol etti. İçeri doğru orta gol pozisyonu Nedim. Serbest atış verdi sanıyorum. Çarpışma oluştu orada. Hasan Can. Metehan. Metehan'ı gönderdi top. Hasan. Şimdi Beşir. Beşir. İyi bir top. Selim Ahmet Genç'e doğru. Selim Ahmet soluna doğru aldı topu. Şutu Nedim. Nedim. Kornere gönderdi topu. İyi bir şut çıkarttı Selim Ahmet. Aynı güzellikle Nedim kurtardı.
Beşir Ahmet hareketi. Beşir. Beşir sağ tarafa doğru. Melik Kaya ve Numan mücadelesi. Melik Kaya hakim oldu. Şimdi Selçuk. Selçuk gol pozisyonunda Selçuk önünü açmaya çalışıyor. Selçuk şimdi vurdu, döndü. Emre Yaldız'dan döndü. Uzaklaştıran orada Numan. Evet, iyi de bir şut çıkartmıştı ancak çarptı top. Emre Yaldız. Mert. Mahsun araya giren Hasan, şimdi Selim Genç. Selim Ahmet içeri doğru Mehmet Doğan son anda birden müdahale etti. Selim Ahmet'ten Selçuk, Selçuk önünü boşalttı. Şutu out. Kanat Mahsun, Mahsun. Mahsun'dan uzun bir top. Karşılayan Selim. Şimdi Hasan. Mahsun geldi, kaptı topu. Mahsun Hasan mücadelesi. Mahsun sola doğru taşıdı, topu bıraktı. Berat'ın önüne, Berat araya attı. Gol pozisyonu Volkan Altay ayaklarıyla önledi. Maçın en net pozisyonu. Volkan yararlanamadı. Altay'dan güzel bir kurtarış, korner. Çayan. Metehan. Şut. Altay çok müthiş. Metehan'dan müthiş bir vuruş. Altay'dan da çok güzel bir kurtarış. Şimdi out oldu. Ön direğe doğru cezalan dışına çıkarılan top. Şimdi Berat'ta kaldı. Berat sola doğru oynadı. Mahsun girdi onu. Mahsun. Mahsun araya gönderdi Çayan. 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 Şimdi bıraktı. Metehan'a vuruşu defansa çarptı. Berat Büyük Köken. Hasan Can geldi. Hasan Can. Şimdi Hulusi. Hulusi'nin pası Metehan. Metehan sol ayağıyla şut out. Evet, olmadı. Oğuz. Ters bir vuruş. Metehan iyi aldı önüne. Metehan şutu defanstan döndü.